Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. İlker Semiz ben, Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası. Bugün, daha doğrusu dün akşam vize aldığımız videoları paylaştım. İşte şu kadar kişiye başvuru yaptık, olumlu sonuçlandı. Şu anda yanımda bir misafirim var. Hemen sizinle tanıştırayım. Abidin Bey. Abidin Bey merhabalar.
Merhaba, merhabalar.
Abidin Bey Almanya'ya gitmek istediğini ve sorunsuz bir başvuru yapmak istediğini söyledi bize. Biz de kendisiyle ilgilendik, başvurumuzu yaptık. Bir yıllık bir vize aldık kendisini. Acentamızı tercih ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum Abidin Bey. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Bizi nasıl buldunuz?
Ben İlker Bey'i tavsiye üzerine buldum.
Evet.
Almanya'ya gitmem gerekiyordu. Uzun vizeye ihtiyacım vardı. İlker Bey sorunsuz bir dosyayla vizemizi gerçekleştirdi. Teşekkür ederim.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Bir yıllık bir vize aldık Abidin Bey'e. Şimdi bu uzun süreli vizelerle ilgili ben bir bilgi paylaşmak istiyorum. Abidin Bey'in biz daha önce Almanya'ya bir kez daha girişini çıkışını yaptık. Hatta bir tanesi tam pandemiye denk geldi.
Evet, pandemi.
Böyle sorunlar da yaşadık. Eğer uzun süreli vizeye ihtiyacınız olursa şunu belirtmek istiyorum. Bir ülkeye, yani sabit bir ülkeye düzenli giriş çıkışlarınız olması lazım. Biz mesela bir sonraki başvurumuzda inşallah bir aksilik olmazsa Abidin Bey'e 5 yıllık bir vize alacağız inşallah.
5 yıl, hedef 5 yıl.
Evet, 5 yıl.
Evet, hedef.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bu arada bir teşekkür de etmek istiyorum. Vizesini alıyoruz. Uçak biletlerini de sağ olsun acentamızdan alıyor. Acentamız A sınıfı bir seyahat acentası olup yurt içi, yurt dışı turlar, uçak, otel, tatil hizmetleri de vermektedir. Acentamızı tercih eden tüm danışanlarımıza, müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.